Git ve orada kemik olup olmadığına bak. Buldunuz mu?
Hayır vezirim.
Ne yapacağız?
Vezirim, bulduk. Vezirim, işte bulduk.
Bu onun kemikleri mi? Çok yazık. Zavallı çocuk neler yaşamış.
Vezirim.
Cinnimini. Bekleyiş sona erdi.
Duvarı yıktılar ve kemikleri buldular. Biz sadece onların istedikleri şeyi bulmalarını sağladık. Onlar için bu işi kolaylaştırdık.
Çaça.
Hı hı.
Demek bu kemikler Çaça'nın, öyle mi?
Vezirim.
Bu Alaaddin'in kafatası. İstediğiniz oldu. Kemikleri buldunuz. Bu kemikler her şeyin kanıtı. Sanırım artık benden şüphelenmiyorsunuzdur, değil mi efendim?
Aman Allah'ım sahip, büyünün bitmesine 5 dakika kaldı.
Ne?
Hadi o zaman herkes yerine geçsin. Dur! Çaça, sen değil. Zafer buradaki kemikleri bulacak. Ama benimkileri değil.
Emrin başım üstüne sahip.
Bu nasıl mümkün olabilir?
Ah. <laughs>
Bunun olması mümkün değil.
Çok mutluyum. Çünkü o aptal Alaaddin biricik oğlum Gülbadan'ın ilerlemesinin önünde büyük bir engeldi. Bu bulunan kemikler benim güzel, tatlı ve pembe yanaklarım gibi oğlum Gülbadan'ın yüksek mevkiye gelmesinin önünü açtı.
Anne, Alaaddin bir engel değildi.
<laughs>
O benim kardeşimdi.
Kapa çeneni. Dinle beni. Bu sorun çözülmüş olabilir. Ama eğer biz prensesi bulamazsak asıl sorun o zaman başlayacak. Ne yapacağız?
Evet. Vezir saraya varır varmaz bana prensesi soracak. Peki ben ona ne diyeceğim? Hadi acele edin, gidip hemen prensesi arayalım.
Hadi, hadi acele edin.
Hadi hadi yürü.
Gidip hemen prensesi arayalım hadi.
Of, burası çok sıcak. Bu asker beni güneşin altına koydu. Başım ağrımaya başladı. Hem de nasıl. Keşke beni gölgeye koysaydı.
Hayalet, hayalet, hayalet.
Hayalet, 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 hayalet. Olamaz, olamaz. Bu ne böyle?
Hayalet.
Neler oluyor?
Vezirim, kemikler hareket ediyor.
Korkaklar. Hadi işinizi bitirin, o kemikleri çıkarın.
Lütfen bizi affedin vezirim. Evde çocuklarım var. Lütfen onları düşün. Ya o haydutun ruhu peşimize düşerse?
Hepiniz korkaksınız. Hadi hemen git. Yarım kalan işini tamamla.
Eli hareket etti işte.
Ne? Görünüşe göre o haydutun ruhu bize çok kızgın efendim.
Bence bu bulduğumuz kemikleri yerine koyalım efendim.
Evet, evet. Yoksa o haydutun ruhu peşimizi asla bırakmaz. Evet. Evet. Bu çok kötü.
Büyü etkisini yitiriyor. Gerçek ortaya çıkarsa Çandu sonsuza kadar kemik olarak kalır. Hemen bir şey yapmam gerekiyor ama ne? Bağdatlıların çok misafirperver olduğunu duymuştum, öyle değil mi? Bu doğru ha? Ama cesur değillermiş. Askerleriniz bir kemikten korkup hemen kaçtı efendim.
Burayı terk eden herkesi mutlaka cezalandıracağım. Şimdi nasıl cesur olunurmuş sana göstereceğim.
Hı?
Olamaz. Büyü etkisini yitiriyor. Ne yapacağım?
Hadi hemen şu mezarı kapatın.
Peki efendim.
Ah, korkmayın efendim. Benim. Ali. Arkadaşınız.
Ben insanlarla dost olmam. Hele de senin gibi biriyle asla. Önce seni iyice tanımam gerek. Muhafızlar, bu soytarı kılıklı herifi ve onun yanındakileri tutuklayın. O ve yanındakiler bugün yargılanacak.
Sanırım unuttunuz ama şu an dünyanın en zengin adamını tutukluyorsunuz. Ben sizin için her şey yapmaya hazırım efendim. Ben onun gibi asla olmam. Gözlerim bu dünyadaki her şeyi, iyiliği ve kötülüğü gördü. Ama şimdi geçmişinizin korkusuyla nasıl savaştığınızı göreceğim.
Siz harika birisiniz. Bu söyledikleriniz çok doğru.
Sence ben korkuyor muyum?
Korkmamış olsaydınız beni hapishaneye değil, sarayınıza götürürdünüz.
Peki tamam. Eğer böyle düşünüyorsan. Muhafızlar, hemen Ali Bey'i ve ailesini Kraliyet Sarayı'na götürün. Bakalım kim korkuyormuş göreceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.